Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar. yirmi dokuz Aralık beş Ocak haftası kahve falımızda neler var? Yeniden hoş geldiniz. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, dilediğiniz, istediğiniz tüm konularda güzel haberler, güzel gelişmeler yaşayın, yaşayayım diyelim. Yükselen yengecim arkadaşlar. Ee, şöyle biraz bir şeyler gitti ama dur bakalım onlar nelermiş. Oh, aile hayatında ne var sıkıntınız? Ya da hanenizde bir sıkıntı var. Bakın yılanı görüyorsunuzdur orada. Solucan gibi bir yılan aslında. Anlatacağım tabii ki. Göstermiş olayım hemen ilk gördüğümü. O biraz farklılaşabiliyor. Burası da maddi konular. Nasıl bir hafta? Bakın şimdi buradan baktığımız zaman şöyle iç dünyamız tam ortası. Önümüzde duran bir sıkıntı, bir sorun ki biraz balık parça parça bir balık görselinde de çıkmış ama maddi konu ya da hanenizin içerisindeki bir konuyla alakalı kısım kısım çözeceğiniz, içinizden yavaş yavaş bir sıkıntıyı atmaya çalışacağınız bir hafta var. Tam olarak atıldı dememiz için oranın tertemiz olması gerekiyordu biliyorsunuz. O yüzden öncelikle hane ve ilişkiler diyelim mi? Hane ve ilişkilerde bu hafta e, yengeç burçlarının e, şimdi şöyle çıkıyor. Ortadayız arkadaşlar. Kafamızın üstünde iki tane anten var. Bir elimizi geleceğe, bir elimizi geçmişe oturtmuş. Ayaklarımız boşlukta. Şimdi bu ne demek oluyor? Bu aslında kararsız olduğumuz, beklenti içinde olduğumuz bir iletişim halimizi gösteriyor. Aşk ve ilişkilerde ya da hanenizdeki kişilerden bir beklenti içindesiniz. Bu beklentiniz kafanızı kurcalıyor. Çünkü geçmişteki, ya konuşamadım, geçmişteki bir konu sanki elinizi uzatmışsınız. Bak burada böyle bir durum vardı. Bunu ben geleceğe sorunsuz olarak nasıl taşırım? Ben eşimden böyle bir beklenti içindeyim. Bunu geleceğe taşıması için ne yapmalıyım? Ya da hanemde işte çocuğum, annem, babam, kardeşim ne yapmam gerekir? Düşüncesi içerisinde bir haftaya başlıyoruz. Kafamızın üstünde kafalar var. Sadece bir konu olmayabilir. Birçok konuyu çözmek adına dengede olmaya çalışacağımız ama kararsız olacağımız bir hafta başımız var arkadaşlar. Ayaklar yok çünkü eller var. Evet, yapılacak konular, mevzular elimize almışız ama ayaklarımız yok. Bu ne demek? Bulunduğumuz yerde yapmaya çalıştığımız işle alakalı ayaklarımız yere sağlam basmıyor. Kararsızlıklardan dolayı bir sallantı, dengemizi sağlamaya çalışma, duygusal anlamda denge, hanenin düzeni, toparlanması ile ilgili denge kurma konularında ufak tefek sorunlar yaşayabiliriz. Aslında buradaki bu görseller pazartesi ve salı bu konularla daha çok daha yoğunlaşacağımız, hatta salı gününün böyle bir güneş doğuyor sanki kenardan gibi bir görsel var. Beklentilerimizle alakalı daha umutlu olduğumuz ya da bir kısım beklentimizin karşılandığı için mutlu olduğumuz bir gün salı var diyebilirim. Pazartesi, salı karışıklığın toparlanıp bir böyle aydınlığa çıktığı bir görselde çıkıyor. Fakat burada gördüğünüz şu çarşambadan itibaren olan konu.
Şimdi bu çarşamba günü ne var? Bir içimizde böyle elimizde tutmaya çalıştığımız bir yılan diyebilirim ben buna. Ya da e, bir kişi ayaklarından tutmuşuz, yapmaya çalıştığı konuda ona engel olmaya çalışıyoruz. Konuşmak istiyoruz, kaçmaya çalışıyor. Yapma diyoruz, yapmaya çalışıyor gibi durumlar söz konusu olabilir. Burada kişi kim ise karşımızda onun bir sorunu, sıkıntısı var. Ayakları yere gene sağlam basmıyor. Zaten ayaklarını biz tutmuşuz. Bu demek oluyor ki karşımızda sorunu olan bir kişiye yol göstermeye çalışacağız. Tabii ki eşiniz ya da partneriniz olabilir ama üstünde bir kara bulut var. Yani bu hayatıyla alakalı vermiş olduğu kararlardan dolayı pişmanlık duyup yatmaya çalışan, biraz demoralize olmak, depresif olmak anlamına gelir. Karşınızda durmak istemeyen bir kişiyi ifade ediyor. Şimdi siz bununla alakalı konuları çözmek isteseniz de bu kişi yattığı için aslında çözümsüz, çözemez. Zaten üstünde kara bulut, demoralize olmuş, olmuş, olmayacak. Mesela iş yerinden bir e, haber bekliyor. Olmayacak zaten biliyorum ben gibi böyle ters konuşan bir kişi olarak görünüyor. Aynı zamanda şimdi kolektif bir fal olduğu için yengeç burçlarının çarşamba ve perşembeleri ilişki deyin, hane deyin biraz karışık ve bir süredir sıkıntı olan konularla uğraşma olarak görünüyor. Burada uğraştığınız konularda dönüp dolaşıp aynı yere gelme, aynı konuları tekrar konuşma ya da çözüm bulmaya çalıştığınız konularda kişilerin engelleriyle karşılaşma gibi durumlar yaşarız arkadaşlar. Burası kıstırılmış bir alan. Yani bu alandan aslında öyle mi yapayım, böyle mi yapayım, şöyle dedik olmadı, aman ne sinirlisin, aman ne huysuzsun, tamam ben de huysuzum, ben de sinirliyim, lanet olsun gibi böyle durumlar olabilir. Alt bant temiz, temiz bir görsel var. Her ne olursa olsun aslında biraz sizin dışınızda olaylarmış gibi görünüyor. Burada e, Cuma gününden itibaren aslında bir rahatlama, bir temiz evrak beklentisi içinde olanlar görüyorsunuz orada. Perşembe, Cuma bir temiz evrak gelebilir. Bir süredir e, haberle birlikte gelmesi gereken hani e, teslim edildi evrağı bile olabilir aslında ama hani güzel bir evrağınız var, iyi bir haber. Bu perşembeden itibaren de aslında yolunuz düz, yapmaya çalıştığınız, çözmeye çalıştığınız konularda daha akışta olduğunuz, çok büyük sorunların çıkmayacağı, ufak tefek kişi sorunları kimse bu gene <laughs> yandan yandan gölge gibi bizi takip ediyor. Aile içerisindeki kişilerin beklentide oldukları haberler ne oldu der gibi görsellerde çıkıyoruz. Hafta sonu ilişkilerde daha sakin, Karşılıklı konuşmalarda daha olumlu. Önümüze engel çıkartmaktan çok yapıcı eş ya da partner olabilir. Gene aile bireyleriyle yaşanmış olan hafta içi bir tartışma hafta sonu çözüme ulaşmış olabilir. Şimdi genel olarak bakacak olursak bir de e, sağlık konularına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çocuğu olanlar için kız çocuk görseli de var burada. Sağlık konularına biraz dikkat ediniz hafta ortası özellikle. Onu da söyleyelim. Şimdi genel olarak baktığımız zaman hafta ortası bir sıkışıklık var. Bunun haricinde aslında e, hafta sonuna doğru rahatlayan bir e, hafta bizi bekliyor diyebiliriz. Gelelim iş ve para konularına. Aslında bu hafta yengeç burçları iş ve para konularında şanslılar. Şöyle durdum şimdi, bir karışıklık var çünkü pazartesi günü. Ne karışıklığı bu? Alt, çok alt bantta çıkmış ama. E, kapalı alan bir kişiyle görüşme var. E, sanki üstünüzde bir, iki, üç, üç konu var. Şimdi çalışanlar için iş yerindeki üç konu, çalışmayanlar için evdeki parasal üç konu ya da evdeki birilerinin iş konuları, üç konu var. Diliniz uzamış yalnız. Bu dil uzaması bir süredir sabır ettiğimiz bir konuda patlamak demek alt bantta. Yani iş yerinde ben şu konuları bekliyorum, umuyorum. Hadi hadi pazartesi olmaz salı günü diliniz uzar. Ağzınıza ne gelirse böyle çat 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 konuşacağımız bir gün diyebilirim. E bu burada sanki e, onları arkada bırakıp hani böyle üzerimize yapışmış insanlar var da üzerimizdeki ceketi çıkartıp atıyoruz da sanki böyle bir çekilin gidin ya sırtımdan üstümden der gibi böyle bir çarşambaya geçişimiz var. Ve burada tehlike şu, e, canımızı öncesinde yakan insanların bu hafta dilimizle canını yakabiliriz. Üst bant temiz. <laughs> Misler gibi de yakarız. E, çarşambadan itibaren daha rahat, üstümüzde sorun ya da sıkıntıların olmadığı, yalnız perşembe, cuma yetiştirmeniz gereken para konusu mu var? Yetiştirmeniz gereken iş konusu mu var? Koşturuyorsunuz arkadaşlar. Koştur, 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 koştur. Ta ki cumartesi gününe kadar bir koşturma. Cumartesi günü e, konuşmalarda gerginlik yaşanabilir. E, bazı bilinmez olan, hani haber bekliyorum, şunu da bir netleştirsek dediğiniz konularla ilgili tartışmalar yaşayabilirsiniz. Karşılıklı devamlı konuşmalar var. E, hafta ortasından itibaren hafta sonuna doğru yetiştirilmesi gereken işlerde belki ufak tefek e, aksaklıklar yaşanabilir. Bunları konuşmak isteyebilirsiniz ama her şekil temiz bir yol olduğu için burada bu konularla ilgili de tartışarak, konuşarak ama sonuç ne? Sonuç temize erdirirsiniz. Görselleri var. Pazar günü cebimizden <laughs> para çıkıyor. Cebimizden aileye doğru giden iki para konusu var arkadaşlar. Cebimizden iki kademeli para çıkacak demek oluyor.
Ya da e, aileden iki kişiye emek vereceğiz. Çünkü e, para kazanmak bir yerde emektir ya. İki kişiye hafta sonu için bir emek vereceğiz. Onun bir şeyle uğraşacağız. İşte çocuğunuzu ders çalıştıracaksınız. Kadınlar için emek bol. <laughs> Ütü yapacaksınız, onu yapacaksınız, bunu yapacaksınız gibi düşünebiliriz. İş yerinde kalp kırıklığı yaşayanlar var, küslük yaşayanlar var bu hafta arkadaşlar. Bir kişiyle zıtlaşmışsınız ya da pazartesi zıtlaşacaksınız. Burada parasal konuda bir zıtlaşma durumu söz konusu olabilir. Burada e, siz aileden e, bir baskı gördüğünüz bir para konusu olabilir. Diğer taraf e, verme vermeme konularıyla alakalı zamana bırakıyormuş gibi bir görselde çıkmış ama e, bu konular pazartesi, salı ve çarşamba aktif olur. İnatlaştınız, iddialaştınız, beklenti içinde olacağınız konular olarak görünüyor. E, bir topluluğun içerisinde sıraya girmiş görsellerinde çıkıyorsunuz sonrasında. Bu da aslında bir alacaksa şayet bu ki ortada bir tane balık görseli var dikkat ederseniz. Eğer bu bir alacaksa karşı taraftan alacağınızı istediğiniz, zıtlaştığınız bir pazartesiyle hafta olabileceği, başlanabileceği, pazartesiden sonra salı ve çarşamba sanki böyle bir sıra var da o sıraya girmişsiniz. O sıra geldiği anda bu konuyu çözecekmişsiniz gibi bir görselde var. Aile, ilişkiler, hane. Ee, şimdi paranın altında kalp var görüyorsunuz. Kalp de böyle biraz yayılmış. Ee, bu eskiden kalan bazı parayla alakalı yaşanan tartışmalardan dolayı kırgın olduğunuz bir süreci gösterebilir ama bu konu açılmaz. Bu konuyu biraz daha içselleştirmiş. Yeni yıla sokmayın derim. Yılbaşı içinde mesela görseller var. Ee, yeni yıla çok sokmayın ya da yeni yılda çok küs olmamaya çalışın. Çünkü aslında temiz görsellerde çıkıyorsunuz. Yalnız olanlar için yeni bir aşk var demem çok zor. Ee, bu aralar daha çok biz böyle sakinlik ve dinginlik bu hafta özellikle arayışında olabiliriz sevgili yengeç burçları. Gördüklerim bu şekilde. Ay güzel dediklerimizi bulsun arkadaşlar. Sağlığımız, sıhhatimiz, keyfimiz bol olsun. Bu haftaki kahve falımız da bu şekilde. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, özel kahve falı soranlarınız oluyor. Ee, özel kahve falı ile alakalı e, bakım yaptırmak isteyenler beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.